Merhaba. Önce olayın özetini an- anlatayım. Özeti şu. Biz bilgisayarımızı, yani evde başkaları da var ve biz bilgisayarımızı hani diyoruz ki hani ben yokken bilgisayarıma dokunmayın, bilgisayarımı açmayın ve bilgisayarınıza şifre koymak da istemiyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Yani bilgisayarınız açıldığı zaman ya size bir alarm gelsin, bir bildirim gelsin ya da bilgisayarınız direkt hiç açılmasın, direkt kapansın. Ben de böyle bir şey yaptım. Dedim ki sen evdeysen genelde tel- bilgisayarınla telefonun aynı internete bağlıdır. Bundan dolayı eğer bilgisayarın açıldığı zaman telefonunla bilgisayarın eğer aynı internete bağlıysa açık duruyor bilgisayarın. Eğer bilgisayarın ilk açıldığı zaman telefonun ağa bağlı değilse bilgisayarın otomatik olarak direkt kapanıyor. Böyle bir program yaptım. Şimdi onu göstereceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi telefonumuz şu an şu yukarıdaki şey Wi-Fi, Wi-Fi'ye bağlı, Wi-Fi'ye bağlı. Şimdi bilgisayarımızı açıyoruz. Biraz bekliyoruz. Beklediğimiz şey şu. Bilgisayar açıldığı zaman açık durmasını bekliyoruz. Çünkü şu an telefonumuz Wi-Fi'ye bağlı, Wi-Fi'ye bağlı. Şurada da görebilirsiniz. Şu yukarıdaki ma- mavili şey o Wi-Fi, Wi-Fi. Biraz bir bekleyelim. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, bir, sıfır. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız şey kapanmadı. Hiçbir şey olmadı. Bilgisayarımızı kapatıyoruz. Merhaba. Bilgisayarımızı açıyoruz. Beklentimiz şu yönde. Şu an bizim telefonumuzla bilgisayarımız farklı internet ağlarında bağ yani bizim şu an telefonumuz internet ağına bağlı olmadığından dolayı bilgisayarımızda şu yukarıdaki mavi kısımdan görebilirsiniz. Bilgisayarımız açıldığı gibi kapanmasını bekliyoruz. Yalnız benim söylemek istediğim bir şey var. Bu laptop yaklaşık iki yüz yirmi dolarlık. Yani şu an alınabilecek en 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 ucuz bilgisayar ve hani iki çekirdekli. Bundan dolayı hani o başlangıçta çalıştırılan programlar çok çok yavaş çalıştı. Normalde hani sizin kendi bilgisayarınızda hemen kapanacaktır. Fakat şu an bende biraz bir yirmi saniye falan bir beklemek gerek. Hani eski internet kafelerde hani masaüstü programları çalışırdı ya hani öyle. Ama siz bunu kendiniz yaparken şey olacak, hani direkt kapanacak. Şu an biraz bekliyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Düzgün açılmasını bekliyoruz. Yani olay şu, yaptığım program aslında başlangıçta bir açılıyor o şekilde. Gördüğünüz gibi direkt kapandı. Tabii bu şu an oturum kapattım. Hani şey değil. Kapatmadım.
Bilgisayarı gördü. Şimdi mesela diyelim ki bunu gördü ve tekrar tıkladı. Normalde bilgisayar tam kapatılır da çabuk olsun. Diyelim ki yeniden tıkladığını, oturum kapandı diyelim. Yani normalde kullanılacak olsa tam bilgisayar kapatılır. Oturum açılıyor. Bilgisayar yavaş olduğu için o başlangıçtaki programların çalışması yavaş olduğundan dolayı şu an yavaş oluyor. Bir kere daha kontrol edecek, bir kere daha kapanacak. Şu an fark ettiğiniz hala internetimiz şey, telefonumuz bağlı değil aynı ağa. Ah. Bekliyoruz. İki çekirdekli bir laptop. Kapanacak bugün. Açılacak bugün o başlangıçtaki program, programlar açıldı. Tamam, güzel. Telefonumuzun şeyini açalım. Aynı kablosuz ağa bağlandık şu an. Şu mavi kısımdan görebilirsiniz. Şu an kablosuz ağa bağlı. Biraz uzun bekleyelim bakalım bilgisayarımız kapanacak mı, kapanmayacak mı? Sadece başlangıçta kontrol ediyor. Hani yani mesela bilgisayarınız açıldı ya, açıldıktan sonra o ilk kontrolü geçtikten sonra internet ağını kapatabilirsiniz. Biraz daha bir bekleyelim. Bir otuz saniye daha bir bekleyelim. Aşağıda otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz yazıyor. Bu sıfır olarak. Gördüğünüz gibi kapanmıyor. Hani tamam. Bay bay.